Merhaba arkadaşlar. Teknik İşler kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceden projelerimizde aksiyon kamera almak vardı. Onu söylemiştik. Kargolarımız geldi arkadaşlar. Bugün de aksiyon kameramızın kutu açılışını hep beraber yapacağız. Lütfen yorumlarda görüş ve önerilerinizi belirtiniz. Bir de arkadaşlar bir hafta sonra falan pazar günü bir turnuva yapmayı düşünüyoruz. PUBG oyun turnuvası. PUBG oynayan arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtsinler. Ben arkadaşlar Instagram hesabını vereceğim. PUBG'da turnuvaya katılmak isteyenler orada bir grup kuracağız ve PUBG'da turnuva yapacağız arkadaşlar. PUBG oynayan arkadaşları bekliyoruz. Ve ayrıca da Clash of Clans ve Clash of Kings'te de bir etkinlik yapacağız arkadaşlar. O oyunları oynayanlar da lütfen yorumlarda belirtsinler. Ben en kısa zamanda Instagram hesabını sizlere açıklayacağım. Ayrıca motorumuz geldi arkadaşlar. Bir motosiklet aldık. Çok güzel. Onun da videosunu çekip size vereceğim yakında. Lütfen abone desteği veriniz. Sizden abone desteği bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum abone olanlara. Kutu açılışımıza geçelim. Arkadaşlar bilin bakalım. Bilin bakalım kameramız hangisi geldi? GoPro mu? SJCAM mi? Yoksa EKEN mi? Sizce hangisi arkadaşlar? Yorumlarda verin bakalım kim bilecek. Evet arkadaşlar. Kameramız geldi. Bakalım hangisiymiş. Evet. Da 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 dam. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Aksiyon kameramız geldi. Evet. Arkadaşlar gösteriyorum. Evet. Kameraman arkadaşım biraz alsın. Evet. EKEN H9 arkadaşlar. R. Uzaktan kumandalı. Şöyle yaklaştırayım ben kameraman arkadaşım. İyi bir alsın. Evet. Kameramız bu. Evet. Arkadaşlar şöyle bir etkinlik yapmak istiyorum.
Dışarıda arkadaşlar video çekme projemiz var. Drone'u olan bir arkadaştan yorumlarda bana ulaşırsa ben de ona ulaşacağım bir şekilde. Bir iletişim bırakırsa e-mail veya Instagram'dan. Zaten grup da kuracağız. Drone'u olan bir arkadaş istiyorum arkadaşlar. Ortaklaşa çekim yapmak istiyoruz. Biz su altı çekim yapacağız. Drone'u olan arkadaştan da diğer çekimleri yapmasını rica edeceğim. Beraber ortaklaşa videolar çekmek istiyorum. Lütfen drone'u olan bir arkadaş bana mesaj atarak ulaşsın. Şimdi kutu açılışına devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar. Diyeceksiniz ki neden bu kamerayı aldınız? GoPro niye almadın? Arkadaşlar GoPro'ya bütçemiz yetmiyor. Bütçemiz yetmediği için daha düşük bir model almak zorundaydık. Uygun fiyatlı. CGCam, Brown, bir de EKEN H9'da kararsız kaldık. En sonunda EKEN H9'da alma kararını vardık. Bakalım nasılmış. Şu yandaki şeylerini açalım. Kameramız. Arkadaşlar su altı çekim yapan bir arkadaşımız varsa onunla da iş birliği yapmak istiyorum. Bu anı sizinle paylaştığım için çok mutluyum. Evet. Şöyle. Evet, dış kabı aldık. Oo. Evet arkadaşlar, kamerayı görüyorsunuz. Nasıl? Bundan yaptığım videoları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Çok güzel videolar çekmeyi ümit ediyoruz. Sualtı projelerimiz var arkadaşlar. Bir de drone projelerimiz var. Drone projesinde drone olan bir arkadaş rica edeceğim. Varsa bana ulaşsın. Aksesuarlarını açıyorum.
Evet arkadaşlar, açarken daha kitapçığı bizi karşılıyor. İçinden şöyle, içinden şöyle. Bakalım neler çıkacak. Ayrıca şunun şeyini takalım. Ki düşme yapmasın. Çıkardık ama. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir kutusu var. Yani GoPro alamadık ama herhalde ona yakın bir şey aldık uygun fiyata. İki tane kutusu çıktı içinden, bir küçük bir büyük. Evet, şöyle arkadaşlar cırt ve çelik teli olan bir şey çıktı. Bu da sabitleme vidalarından. Bu da arkadaşlar aynı şekilde. Bunlar kask tutucuları sanırım arkadaşlar. Kaska takıyorsunuz aksiyon kameranın. Bu da kumandası arkadaşlar, bakın. Çok şık ve güzel bir kumandası var. Harika. Bisiklet tutucu arkadaşlar. Gidona veya motosiklete. Bu da arkadaşlar su altı değil de su üstünde çektiğiniz çekimler için kasası. Koruyucu bir kasa ve sabitlemek, takmak için. Şöyle altında yeri var. Şöyle. Yedek bir tane vida var. Gene bir tane daha altlık çıktı. Bir tane daha altlık var. Evet, büyük kutuda bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Şimdi küçük kutuya hemen geçelim. Şöyle. Arkadaşlar USB ve şarj kablosu. Buradan da şarjı geldi bir tane. Bir adet şarjı var. Bir şey daha var. Ha, kayışıymış. Arkadaşlar bu da kumandanın kola takmak için olan kayışı. Şu kumandanın kenarlarından geçirip kolunuzda şu şekilde kayışla saatmiş gibi takıyorsunuz ve açıp kapatmak için kullanıyorsunuz böyle bu şekilde. Gayet şık ve güzel bir kumandası var. Şimdi arkadaşlar bunun Kameramız bu. Şöyle kameraman arkadaşımız biraz alırsa sevinirim. Heh. Evet, kameramız bu. Bunun düğmelerine basınca ne oluyor? Şu şu özellik, bu bu özellik arkadaşlar. Onları daha ileride videolarımda paylaşacağım. Ben sadece bir kutu açılışı yapıp kamerayı size tanıtmak istedim. GoPro olmasa da arkadaşlar GoPro ile rakip bir kamera olduğunu düşünüyorum. Fiyat olarak da mükemmel. Bundan çektiğim çekimleri sizinle paylaşacağım. Görüşlerinizi, önerilerinizi lütfen yorumlarda belirtiniz. Yorumlarınıza cevap vermek istiyorum. Değer veriyorum. Abone desteği bekliyorum. Bir dahaki projelerimizde görüşmek üzere videolarımızda. Motosiklet aldık bir tane. Onun tanıtım videosunu yapacağız arkadaşlar.